Konya Selçuklu'da alüminyum, inşaat, otomotiv, e-ticaret, dış ticaret, medikal ekipmanları gibi farklı birçok sektörde faaliyet gösteren bir firmayı ekranlarınıza getiriyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Elmas'ı tanıyor ve firmanın kuruluş öyküsünü dinliyoruz.
İrfan Elmas, Elmas Grup Yönetim Kurulu Başkanıyım. yirmi sekiz yaşındayım. Bu sektördeki altı sene. altı sene boyunca burası için çalıştım. Ama hedefim gençlerle birlikte yürümek. Bunun için çalışıyorum.
Bir başarı hikayesini hayat hikayenizle örtüştürerek bu sektörlere giriş yaptığınızı duydum sizlerden. İzleyicilerimizin adına da sektöre nasıl başlangıç sağladığınızı ben sizlerden duymak istiyorum.
Tabii. Ee, öncelikle on iki yaşımda ben okulu bitirdim. Daha sonrasında sanayi sektörüne bir çırak olaraktan başladım. Ondan sonra kalfalık dönemi, ustalık dönemi derken on sekiz yaşına kadar e, çıraklık ve kalfalık dönemi geçirdim. Daha sonrasında e, işi öğrendim. E, yirmi yaşıma kadar, askere kadar orada bir ustalık yaptım. Daha sonrasında askere gittim geldim. Babamın bir büfesi vardı, lokanta büfe. Daha sonrasında beraber çalışmaya başladık. Ondan sonra tabii ben e, insanlara hizmet ediyorum ama insanlara bu yöne değil de daha çok dünyaca hizmet etmek için hedef ettim kendimi. Onun için de çalışmalara başladım. Bunun için bir e, arabayla başladım. Bir araba aldım. Yani o zaman dönemiyle belki araba e, yedi milyardı. Daha sonra sonra çalıştım, e, zımparaladım, boyadım, güzelleştirdim. Derken öyle başladık. Sonra bir araba, iki araba, üç araba, dört araba derken beş, altı, yedi oldu. Ama e, tabii o zamanlar böyle bir imkan yoktu. E, yani ne bileyim gideyim şu arabayı şuraya yaptırayım, şunu şuraya yaptırayım, böyle bir imkan yoktu. Ama e, hedefim her zaman e, dünyaca bir şey yapmak, yani onun ismini şimdi vermeyeyim de ilerleyen zamanda hep birlikte görelim inşallah. E, daha sonrasında bir makine ticareti yapmak istedim. Ama o makine bana ihraç ettirmediler. O gün orada hedef ettim. Dedim ki bir gün dünyaya bu ihracatı ben yapacağım. Ama gençlerle yapacağım. Çünkü neden? E, gençler e, geleceğimizin nesili ve vizyonumuz diyelim. E, onlara ufkumdan, vizyonumdan bahsetmeye başladım. Daha sonrasında e, çalıştım, çabaladım derken ama bir yere kadar gittim. Sonra e, yatırımcılar bulmaya başladım. Yatırımcılara dedim ki e, gelin beraber iş yapalım, araba alalım, alüminyum yapalım, satalım. E, siz de kazanın, ben de kazanayım. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi derken e, yaklaşık iki senede on beş yirmi tane, e, yirmi kişi falan yatırımcım vardı. Bu yatırımcılarla iş yaptık.
Araba aldık, araba sattık. Daha sonra alüminyum yatırım yaptık. Daha sonrasında e, tarım makineleri ihraç ettik. Böyle böyle derken iki sene boyunca yatırımcılarla birlikte e, çalıştık. Daha sonra baktığımda e, dört senelik emeğimin karşılığında belli bir miktar kazanmışım ama ondan haberim yok. Ben dört sene boyunca o hesabıma hiç bakmadım. Hep attım. Hiç oradan çekmedim, sürekli attım. Bakmadım, kartımı kırdım. Hesap kartını kırdım. Şifremi unuttum. Şifreyi almadım, kaybettim, hafızamdan sildim. dört sene boyunca yatırdığım tek şey I B A N'dı. Daha sonrasında dört sene sonra açtığımda, bir baktığımda yatırımcıların parasını ödeyecek şekilde miktar kazanmışım. Onun karlarıyla bir şirket kuracak kadar para kazanmışım. Ha, bu nasıl oldu? Tabii ki de bir emekle, bir gayretle oldu. Sonra burayı açmaya karar verdik, şirket kurmaya karar verdik. Ee, tabii öncesinde bir alüminyum fabrikası kurduk. Orada bir e, çalıştık belirli bir süre. Daha sonrasında otomotiv sektöründe araba aldık, araba sattık, bunu belirli bir yere getirdik. Daha sonrasında dış ticaret ve e-ticaret sistemiyle alakalı belli bir çalışmalar yaptık. O çalışmalar süre zarfında yeteneği, yani e, tecrübeli e, personel değil de tecrübesiz personel alıp yetiştirip onları tecrübeli bir personel haline getirdik. Yani yirmi yaşındaki bir delikanlıyı alıyoruz, bir genci alıyoruz, onları yetiştiriyoruz, eğitimden geçiriyoruz, ticareti, ticaretin ahlakını öğretiyoruz önce.
İrfan Elmas, çalışma hayatında yaşadıklarından sonra kendisine hedef koyan ve bu hedef doğrultusunda genç yeni yetenekleri yetiştirmeyi ve bu ekiple ticaret hayatında dünya çapında elde ettiği başarıyı şöyle anlatıyor.
Ben bir gün e, pazarlamaya gittim şehir dışına. Tabii alüminyum işi yapıyoruz o, o zamanlar. Ama ben alüminyum diye gitmiyorum. E, veyahut da ürünü satmak için gitmiyorum. Tek bir hedefim var, orada insan kazanmak. Para kazanmak değil. Para kazanmak ikinci sınıfta. Çünkü insanlar kazanırsak para otomatikman zaten kazanıyoruz. Öncelikle hedefimiz, yani ben herkese diyorum. Burada bütün çalışan takım arkadaşlarıma diyorum ki hedefiniz önce insan kazanmak olsun. İnsanları kazanın ki, insanların kalbine dokunun ki onlar da size her türlü her şeyi zaten karşılığını verecektir.
Çok güzel.
Daha sonrasında e, artık şehir ismini vereyim, bir firmaya gittim. Orada bana kapını oturttular. Bir bardak çay verdiler. Ama kimse benimle ilgilenmedi. Tamam. Herkes gelen geçiyor, gelen geçiyor, gelen geçiyor. Herhalde bir, bir buçuk saat falan oturdum. on beş yirmi kişi falan geçti ama kimse bana bakmıyor. Neden? Pazarlamacıyım. Geçmişten gelen bir pazarlamacı bir e, ön yargısı var.
Ön yargısı var.
Neden? Pazarlamacılar sahtekar. Ben şuna şöyle bakıyorum. Baş nasılsa ayak öyle gider. Yani baş nasıl oluyorsa ayak öyle gider. O gün orada dedim ki öyle bir baş olacağım ki pazarlama konusunda ardından gelen önce insan kazanarak ticaret yapıyor desinler.
Böylece de ön yargılar ortadan kalkacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Ondan sonra, sonra dedim ki teşekkür ederim çay için ikram ettiniz. Ama ben daha sonra tekrar geleceğim. Oradan çıktım ama üç sene sonra geleceğimi biliyorum ben oraya. Tekrardan gideceğim. Bir gün geleceğim ama tek başıma değil. Ekibimle. Bu öyle bir ekip olacak ki tüm dünyaya arkama alaraktan ve bunlar gençler olaraktan geleceğim. Nasıl ki e, bugün e, bu dünyayı çizen Gelecekteki dünyayı hayal ettiyse biz de gelecekteki dünyayı hayal ederekten devam edeceğiz. Bunun için bir takım arkadaşları kuruyoruz. Ee, oradan çıktım neyse başladım. Dedim ki önce dedim alacağım takım arkadaşlarıma insan kazanmayı öğreteceğim. Çünkü insanlara nasıl kazanmayı öğretirsek, tamam mı? Samimiliği öğretirsek, işten samimiliği, saygıyı, sevgiyi bunları öğrettiğimiz zaman zaten ticaret kendinde olacaktır. Atladığımız tek bir konu var. Ben bugüne kadar evet çok ticaret yaptım. Ve market sektöründen geliyorum. Akşama kadar nereden baksan e, herhalde bir yüz elli iki yüz kişi geliyordur hiç gelmese. O yüzden insanların içinden geldim. Tek öğrendiğim şey bir güler yüz, bir işten samimiyet, sevgi ve saygı. Bunlar. Ne kadar da çok para kazanırsanız kazanın, sevgi, saygı olmadığı sürece o para hiçbir işe yaramıyor maalesef.
Kesinlikle öyle.
Tek başına yiyorsunuz ve tek başına yediğiniz sürece de ya, kazandığınız parayı harcamıyorsunuz diyelim. Ama hep birlikte yediğimiz zaman bu sefer para da bereketleniyor, daha da çok geliyor ve daha çok, daha çok zevk alıyoruz. Ben bunun için buraya geldim. Ve e, para kazanmak değil de gençleri kazanmak için geldim. Bunun için var oldum. İnşallah bu yolda da hep birlikte yürüyeceğiz. Bunun için yanımda çalışan takım arkadaşlarım on sekiz yaş ile yirmi beş yaş arasındaki takım arkadaşlarımız.
Çok güzel inşallah.
Bu arkadaşlarımız tecrübesiz. Ama biz bu arkadaşların bakıyoruz, üç ay dört ay boyunca yeteneklerine bakıyoruz. Yani onların bu hayatta en iyi yaptığı şey, şeyi öğreniyoruz, özelliğini çıkartıyoruz da ve onun için eğitimlere geçiyoruz. Eğer ki ee, bir arkadaşımız örnek vereyim bilgisayardan çok iyi anlıyor, onu oraya yönlendiriyoruz. Bir arkadaşımız pazarlamayı çok güzel yapıyor, ona yönlendiriyoruz. Bir arkadaşımız imalatı çok güzel yapıyor, ona yönlendiriyoruz. Bir arkadaşımız çayı çok güzel demliyor, çaya veriyoruz onu. O yönde yetiştiriyoruz. Gençlerin kendilerinin bilmedikleri yeteneklerini ortaya çıkartmaya çalışıyoruz onlarla birlikte. Bunun için de yabancı dil kurslarımız oluyor ama bu şöyle bir öğretmen getirmiyoruz. Gençler dedik ama tüm dünya dedik. Biz dünyadan gençler toparlıyoruz. Tek Türkiye'den değil. Bugün Çeçenistan, Moğolistan, Sırbistan, Kazakistan, Afrika, Afganistan, ondan sonra Azerbaycan, Hollanda, Belçika, kaç ülke varsa hedefimiz her ülkeden en az bir genci kendi ekibimize katıp onlarla birlikte dünyaya yürümek.
Verdiğiniz bilgiler için ve bizlere kapınızı açtığınız için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ederim. Sizlere ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Efendim İrfan Elmas'la beraberdik. Burada sektörden çok aslında gençlere yönelik biraz daha konuştuk. Çünkü başarı hikayesi vazgeçilmezse yazılıyor efendim. Ve altına bugün imza atan bir isimle beraberdik. İş ve Başarı ekibi olarak burada röportajımızı sonlandırıp yolculuğumuza devam ediyoruz.